Annemi çok özledim ya. Annem annem sen üzülme. Anneciğim. Aa!
Sus lan it.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir Schoolboy Runaway videosuyla karşınızdayım. Bugün küçülme modunda Backrooms'a düşmeye çalışacağım. Sizce başarabilecek miyim? Arkadaşlar gerçekten böyle şeyleri merak ediyorum. Sizin için deniyorum. Hazırsanız hemen oyunumuza girip başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Hemen şöyle M'yi kapatmak istiyorum, mod menüyü. Tamam. Bu arada arkadaşlar çok fazla soru geliyor. Abi modları nasıl oynuyorsun? Mod menüyü nasıl açıyorsun diye. Bu tarzda içerikler çekeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Annemi çok özledim ya. Anneciğim selamünaleyküm. Bugün küçülüp Backrooms'a gitmeyi düşünüyorum Allah'ın izniyle.
Amin.
Sen hala melemen mi yapıyorsun orada ya? Babam ne yapıyor acaba? Babamı da çok özledim. Babacığım sen hala maç mı izliyorsun ya? Lan ağaç oldun orada, bir kalk artık yeter. Arkadaşlar şöyle bir zile basalım. Bu bizim vazgeçilmezimiz. Ding dong. I coming. Anneciğim seni çok özledim anne. Şöyle bir çık da hava al hadi. Bak nasıl gidiyor kadın. Evet arkadaşlar, annem dışarı çıktı. Şöyle bir araştıralım. Eşyaları bulalım. Dediğim gibi arkadaşlar, Schoolboy Runaway'de yapılan her şeyi çekeceğim. Mod menüleri, küçülme modunu, bu tarzda içerikleri yükleyeceğim. Hemen şöyle kaçalım. Annem geliyor, annem geliyor, annem geliyor, annem geliyor. Ders çalışıyorum, ders çalışıyorum. Çekiç buldum arkadaşlar. Oo, annem anlamadı. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar şimdi küçüleceğim. Küçülme modunu açacağım. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Hemen şuradan arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Jumping yani zıplamayı açıyoruz arkadaşlar. Bunu ben 10 üzeri yapıyorum. Çünkü çitten atlamak için lazım oluyor. Hemen şöyle yapalım. Şuradan küçülebilirsiniz arkadaşlar. Bunu eksiye çekmeniz lazım. Evet, gördüğünüz gibi şimdi küçülecek arkadaşlar karakter. Aa, Andrev küçük kaldı.
Lambır lambır. Aa, lımbış lımbış.
Tamam, çok güzel. Zıplayabiliyor muyum? Evet. Biraz daha zıplamayı açabilirim. Çünkü lazım olacak küçük modda. Dediğim gibi arkadaşlar buradan zıplamayı açabilirsiniz. Tamam, çok güzel oldu. Hemen şunu kenara alalım. Oo, çok güzel zıplıyorum. Şöyle bir çıkalım buraya. Tamam. Abi böyle çekmeceye nasıl bakacağım ben? Çekmecenin içine girerim ben böyle. Şurayı da açalım. Oo, el feneri var. İhtiyacım yok ama. Şuradaki çekmeceye bakacağım. Burada da bir şey yok. Burada bir şey var mı? Hemen şöyle zıplayalım. Aha, çekmecenin içine girdim. Acaba annem beni burada bulabilir mi arkadaşlar? Şöyle bir gidelim. Bakalım anneme ne olmuş? Anne nasılsın? Bak oğlun küçüldü. Aha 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 aha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah'ım ben bir şey yapmadım. Vallahi suçum yok. Vallahi. Ay, Allah'ım. Allah'ım bir şey oldu arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Ya fare gibi ezecek kadın beni. Abi bir şey de yapmadım. Benim suçum yok. Arkadaşlar ailem beni arıyor.
Nereye gitti lan bu? Fare deliğine mi girdi? Neredesin neredesin, çık ortaya.
Arkadaşlar annem beni arıyor şu an. Umarım bulamaz. Allah'ım.
Nereye gitti lan bu çocuk?
Evet arkadaşlar, tehlike geçti. Şimdi çıkabilirim. Ya annem neyi fark etti de beni kovaladı anlamadım ben. Şöyle bir bakalım. Allah nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Anlamıyorum. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Neredesin kadın? Ha? Burada mısın? Seni göremiyorum. Allah'ım. Ya sen beni nasıl yakaladın? Hiç ses de çıkarmamıştım arkadaşlar. Hemen şurayı temizleyelim. Ben sana sorarım kadın. Bugün Backrooms'a kaçacağım. Bakayım şöyle bir. Tamam, şurayı da temizleyelim. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Ya bu kadın eline düştüm yine ya. Bu arada arkadaşlar Dark Riddle videoları da çekiyorum. Mutlaka onları da izleyin. Schoolboy Runaway'e çok benziyor. Desteklerinizi bekliyorum. Lan bu ne? Yerde karınca var. Aa, ilk defa görüyorum. Allah'ım, toprağa yakın olunca demek ki böyle oluyor.
Dediğim gibi arkadaşlar oynadığım modları isteyen olursa yorumlardan tek tek vereceğim. Aa, ne güzel karıncalar bunlar.
Sen buralara nereden girdin?
Anne temizledim, oldu mu? Ya kadın sen beni özlemedin mi? Bir şey soracağım. Neredesin? Bak buradayım. Sen beni hiç özlemedin mi? Bak ben Dark Riddle çekiyordum kaç gündür. Ben buradayım. Nereye bakıyorsun? Kadın buradayım. Şşş. Hey bak seni süpürürüm ha. Bak şşt şşt. Koş koş. Koş, bomba mesaj geldi. Seni boynuzladım, koşsana. Ya var ya sen bir acayipsin ya. Yemin ediyorum var ya. Ya oğlu da işkence ediyor sadece. Başka nerede pislik var? Al.
Trouble world.
Tamam. Bağırma. Kalbimi kırma benim. Ben küçük bir çocuğum. Bak. Bak nasıl zıplıyorum. İstesem ben buradan atlar giderim. Bak gidiyorum bak. Bak. Hoppa. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Beni yakalayamazsın artık. Bak. Bak buradayım. Arkadaşlar ön kapıya gideceğim. Bakalım neler oluyor. Burada zil yok mu ya? Açın lan kapıyı. Ben geldim. Oğlun geldi, aç kapıyı. Arkadaşlarımın yanına mı gitsem acaba? Ya süpürgeyle gidiyorum. Selamünaleyküm. Lan Allah'ın selamını alsanıza lan. Gel. Top oynayacağım ben de. Topun pislenmiş. Temizlerim şu topunu. Oo, konversleri çok güzelmiş. Nereden aldın? Lan bana niye öyle bakıyor? Seni de süpürürüm. Aa, altına işemiş bu. Saksak. Pis saksak. Altına işemiş. <laughs> Altına işemiş Igor. Ya Allah'ım elimde süpürgeyle geziyorum ya. Şurayı temizleyeyim bari arkadaşlar. Anne bitir artık şu görevi. Ya daha nerede pislik var? Allah'ım yarabbim temizle temizle bitmiyor ya. Oldu mu? Daha ne kadar var ya? Al. Heh, tamam bitirdim. Ayağını çek oradan. Hani başka bir şey yok. Bak göremiyorum daha. Ha tamam burada da var. Tamam. Lan ne oldu bu kadına?
Odaya geç.
Evet arkadaşlar temizlik işi bitti. Ya bu kadın beni çalıştırmaya ne kadar meraklıymış arkadaşlar. Ben buralara bakmıştım. Şöyle bir gidelim. Acaba babama mesaj mı atsam? Ya da banyoya bakalım arkadaşlar. Banyoda ne var? Şöyle gidelim. Şuradaki çekmecelere bakacağım. Abi hiçbir şeye bakamıyorum ki ya bu modda da. Şöyle açalım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Tamam buralarda bir şey yok. Şuraya bakalım. Burada da bir şey yok. Abi bir şey merak ettim. Acaba buradaki çekmeceye girsem annem beni yakalayabilir mi arkadaşlar? Acaba denesem mi? Evet buradaki çekmeceye girmem lazım ama nasıl yapacağım? Aa dışarıda kaldım ama. Bir deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım annem beni yakalayabilecek mi? Zile nasıl basacağım? Ah, ah, ah. Yetişemiyorum ki. Yapabilirim. Ah. Ah. Olacak. Evet, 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 evet. Çok güzel. Çok güzel. Allah'ım burada beni görür mü acaba annem? Bakalım ne oluyor? Aha. Lan. Lan nasıl gördün burada? Ya. <laughs> Ya yine bir temizlik.
Come on, get to it. Make sure the floor shines.
Yine bir temizlik. Kadın. Kadın. Aşağıdayım. Lan sende miyop mu var? Nereye bakıyorsun? Buradayım diyorum sana. Sana buradayım diyorum. Kafaya bak. Ne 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 ne. Helelilili. Helelilili. Arkadaşlar maalesef annem yakaladı. Demek ki orada görüyormuş. Acaba çekmeceye mi girseydim? Ne oluyor lan? Babam yine başladı. Hemen şöyle temizleyelim arkadaşlar. Ya bu kadın var ya çok pis bir kadın. Hiç temizlik yapmıyor. Siz böyle yapmayın arkadaşlar. Babama mesaj geldi. Hiç dünyadan da haberin yok ha. Lan bu adam var ya. Bak mercimeği fırına verdi. Sen uyu. Sen ancak oğluna temizlik yaptır. Evet temizlik bitti. Şu babama bir mesaj atalım. Bir de biz mesaj atalım. Ama oraya çıkmam lazım. Ya hak.
Evet çıktım, çok güzel. Masaya düşmem lazım. Evet. Abi düşemedim mi? Ya nasıl yazacağım ben oraya? Çıkamıyorum ki. Yapabilirim. Ben Sigma'yım. Evet arkadaşlar şuraya düşmem lazım. Evet. Evet. Abi niye düşmüyorum? Havada kaldım. <laughs> Allah'ım küçük olmak çok zor. Çöp kovası bile benden büyük. Babama mesaj atamıyorum. Hah, buradan yazabiliyorum, çok güzel. Andrev 2002. Evet harika. Buradan yazabiliyormuşum arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Şuradan babama mesaj atalım. Lan ne oluyor? Baba. Odana bakar mısın lütfen? Amacım çalıp çırpmak değil. Odanı araştırmak. Evet arkadaşlar babam mesaja bakmaya gidiyor. Hemen şöyle gidelim. Babacığım az hızlı ol lütfen. Çok yavaşsın. Evet babam gitti. <laughs> Hemen şöyle koşalım. Abi üstte hiçbir şey görmüyorum ki. <laughs> Sadece alt tarafa bakabiliyorum. Ya yok. Yok hiçbir şey yok. Acaba babam beni burada görür mü? Onu da deneyelim arkadaşlar. Bakalım babam beni burada görecek mi? Ne oluyor lan? La? Kapı açık diyor. Kapı açık diyor. Ben bir şey yapmadım. Evet. Evet çok güzel. Yakalayamayacak beni. Çekmeceye girmem lazım. <laughs> Girdim girdim girdim. Tamam tamam. Tamam. Oh, ilk defa bir şey deniyorum. Buraya ilk defa saklandım arkadaşlar. Umarım beni bulamaz. Vallahi bulamıyor. Çok güzel. Ha, keyfim çok yerinde şu an.
Nereye gitti lan bu? Hangi fare deliğine girdi acaba?
Aha. Oy Allah'ım Allah'ım tövbe yarabbim. Lan babam az daha beni bulacaktı. Sesi çok yakından geldi arkadaşlar. Kapıyı açsam mı acaba? Şöyle kafamı çıkarsam mı dışarı? Oh. Tamam. Herkes gitmiş. Çok güzel. Şurayı araştırabilirim. Çekmecede ne var? Abi hiçbir şey göremiyorum ki. Aha araba anahtarını buldum. Tamam çok güzel. Babamı nasıl deli edebilirim? Onu düşünüyorum. Lan bu babamın mı? Babam pembe gecelik mi giyiyor benim? Allah'ım yarabbim ne yaşıyorum ben bu evde? <laughs> Nasıl bir psikolojideyim? Aa, oraya bir daha saklansam acaba babam beni görebilir mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar şimdi babama görünmeden dışarı çıkmam lazım. Hemen şöyle gidelim. Pıtı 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 pıtı. Kapat abi. Tamam. Ya hiçbir eşya da yok arkadaşlar. Bakar mısınız? Her yer bomboş. Buraya saklanabiliyor mu? Aa giremiyorum ki. Aa çekmecenin içine girdim. Çekmeceye girdim. Aa çıktım çekmeceden ya. Allah'ım. Şu mutfağı detaylı araştırmam lazım. Annemi dışarı çıkartacağım. Yapamıyorum. Çok küçüğüm ya. Allah'ım evet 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 evet. Oldu oldu. Anneciğim zile başkası bastı, ben değilim. Sen bir çık dışarı tamam mı? Ben şöyle bir mutfağa bir bakayım, araştırayım ne var ne yok. Çok güzel. Annem dışarı çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle bakacağım. Acaba buzdolabına saklasam beni görür mü? Bu saklanma yerleri hakkında yeni videolar çekeceğim arkadaşlar. Burada da bir şey yok. Kapat abi, kapat abi. Tamam kimse yok. Ay hiçbir şey yok. Kaç kaç kaç. Abi koşamıyorum da. <laughs> Koşamıyorum. Koşamıyorum. <laughs> Tam masanın altına giderken yakaladı.
Seni küçük de olsam buluruz lan biz.
Aa vurma lan. Ben senin oğlunum lan. Aa. Arkadaşlar maalesef annem beni yakaladı. Şimdi Backrooms'a gitme vakti. Hemen şöyle mod menüden küçülmem lazım. Arkadaşlar dediğim gibi jumping'i açın. Buradan 10 üstü yapın. Genelde ben 10-13 gibi kullanıyorum. Evet böyle güzel. Kendinizi de buradan küçültebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuradan yapalım. Burada yapmanız gereken M tuşuna basmak. Evet M'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar küçücük kaldım. Şimdi zıplayabiliyorum. Tamam çok güzel. Kaçıyorum arkadaşlar. Acaba camdan mı kaçsam ya? Bir deneyelim. Duman altı yapalım etrafı. Allah'ım zile basamıyorum. Zile basamıyorum. Evet bastım.
<laughs> Wait a minute. Koş anneciğim. Koş. Ya Schoolboy Runaway'i gerçekten çok özlemişim arkadaşlar. Hem Dark Riddle hem de Schoolboy videoları gelecek. Dark Riddle da buna çok benziyor arkadaşlar. Allah'ım. Heh, tamam. Tamam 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 tamam. Çok güzel. Abi başarabilirim. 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 Ay başaramadım. Başaramadım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Anne beni kovalayacak. Ay. Aç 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 aç. Saklanacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah duman altı olmuştur.
Lan o da gidiyor lan. Mutfak yanıyor. Etraf duman olmuş. Yok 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 bu çocuk yine yok.
Arkadaşlar annem beni arıyor.
Dışarı mı çıkmış bir bakmam lazım. Seni küçük fare.
Dumanı da açık bırakmış bu. Bizi öldürecek bu çocuk.
Arkadaşlar umarım annem camı açmıştır. Hemen şöyle gidelim. Açtıysa kaçacağım. Tamam açmış, çok güzel. Ay, lan nasıl görüyorsun beni? Nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun? Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Senin ayağına işerim kadın. Nasıl görüyorsun beni orada? Allah'ım yarabbim ya. Bu nasıl iş ya? Nasıl kaçacağım ben? Aa buldum. Kapının ziline basarım. O çıktığı zaman ben de çıkarım arkadaşlar. Arabanın altına girsem beni bulamaz. Evet burayı da temizledim.
Daha hızlı ol.
Merhaba minik karıncalar. Yeni arkadaşım sizsiniz demek. Oo, çok sevimlisiniz. Şu annemin ayağını bir ısırın. Bir ham yapın. Evet. Hemen şöyle temizledim. Anne hadi bitir artık. Backrooms'a gitme vaktim geldi. Örümcekle savaşacağım bugün. Oğluna kahraman diyeceksin. Senin için yapacağım. Evet arkadaşlar hemen şöyle temizleyelim.
Senden hiçbir bok olmaz. Odana git. Seni küçük fare.
Evet arkadaşlar zile basıp kaçıyorum. Yeter bu kadar. Evet bastım. Abi zilin pili bitmiş. Ben niye bu kadar yavaş kaçıyorum? Hadi anneciğim aç kapıyı. Aç ben gidiyorum. Evet annem kapıyı açtı arkadaşlar. Peşinden gideceğim. Çok güzel. Hemen şöyle kaçalım. Umarım başarabilirim. Allah'ım sıkıştım. Sıkıştım sıkıştım. Hayır hayır. Evet. Backrooms'a doğru gidiyorum. Aa balıkçı da gidiyor bak. Balıkçı nereye gidiyor? Allah'ım küçük mutlu boğuluyor. <laughs> Çıkamıyorum sudan. Sudan çıkamıyorum. Buradan çıkmam lazım arkadaşlar. Allah'ım yarabbim boğulacağım. Nasıl bir şey geldi böyle başıma? Sanırım ölüyorum. Hadi çıkabilirim. Çıkabilirim. Boğulacağım. Yapabilirim. Benim adım Sigma Boy. Benim adım Sigma Boy. Çıkıyorum arkadaşlar. Evet. Oh, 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 oh. Balıkçı. Balıkçı. Yaşıyorum. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi örümcekle dövüşeceğim. Örümceğe haddini bildireceğim. Geliyorum örümcek. Koru kendini. Bakalım küçülme modunda Backrooms'a giriliyor mu arkadaşlar? Gerçekten ilk defa böyle bir şey deniyorum. Abi nereye gidiyorum ben böyle? Ne kadar uzakmış. Şimdi örümcek beni görünce gülmese bari. Evet arkadaşlar sınıra geldim. Backrooms'a atlayacağım. Ya hak gidiyorum. Evet. Evet gidiyorum. Gidemiyorum. Havada kaldım. Havada kaldım. Aha. Ah. Ah. Ah.
Arkadaşlar Backrooms'a düştüm. Acaba küçük müyüm? Aa, sanki küçülme modu kapandı. Örümcek neredesin pis canavar? Senden büyük sigma boy var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi küçülme modunda Backrooms'a girdiğiniz zaman o boyda kalmıyorsunuz. Aa, bunu da yeni keşfetmiş oldum. Bunu bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Nerede lan bu örümcek? Aa, burada bir adam resmi var sanki. Aa, bakar mısınız arkadaşlar? Kolu var, bedeni var, ayakları var. Bir tane ayağı kısa kalmış. Örümcek. Pisi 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 pisi. Lan örümcek nasıl çağrılır? Vik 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 vik. Vuk vuk. Aa, burası çıkmaz sokak. Aa, aa geliyor. Geliyor, vallahi geliyor. Nerede? Allah'ım. Ayak sesine bakın arkadaşlar. Lan ne bu? Ketçaplı makarna yer gibi. Ay hadi hadi hadi. Bacağımı bırak. Bacağımı bırak lan. Oh. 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 Arkadaşlar gerçekten çok zordu. Küçülme modunda Backrooms'a düşmeye çalıştım. Şunu anlamış oldum arkadaşlar. Backrooms'a girdiğiniz zaman eski halinize geri dönüyorsunuz. Bu tarzda içerikler için kanalıma abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar hype atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki oyun videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.